Herkese selamlar arkadaşlar. Bir One Piece güncel manga içerikleri videosunda daha beraberiz. Ben Nemo. Bugün de 1038. sayının ayrıntılı özetini ve spoilerlarını konuşacağız. Bildiğiniz üzere kısa bir spoiler videosu yapmıştım 7-8 dakikalık. Ona da göz atabilirsiniz eğer ki vaktiniz yoksa. Bu videoda bütün sayıyı konuşacağız abi. Bütün sayıyı böyle ne oldu ne bittiyse ayrıntılı ayrıntılı kitabın ortasından yardıra yardıra konuşacağız. Bu videonun konusu bu arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi, kanalımı beğenirseniz lütfen abone olmayı, bana destek olmak istiyorsanız katıl butonuna basabilirsiniz yine keza. Bunları yapabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve sayıya geçiyorum. Sayının adı Kid and Law vs Big Mom. <clears throat> Evet. Red On'dan geliyor yine spoilerlar. Kapak hikayesiyle devam ediyor. Germa Double Six'ten Niji ve Yonji'nin Montor kitaplarından birinde yakalandığını görüyoruz. Big Mom'un garip bir kitabı vardı ya, hani garip yaratıkları koyuyordu içine. Luffy de koymuştu hatta yanılmıyorsam. Kitap Chocolate Town meydanında insanlar ona bakıyor. Oven kitabın üstünde oturuyor. Big Mom'un Pudding'in de kitaba baktığını görüyoruz. Buradan ilginç bir kapak hikayesi çıkacak. Tabii tamamlanmasını beklemek lazım. Uzun sürer bu kapak hikayesi. Ancak bu kitapla alakalı Big Mom'un bir olayı olur mu? Bu kitaptaki yaratıklar dışarı çıkar mı gibi teoriler de akla gelmiyor değil. Evet, savaşa geçiyoruz. Wano'daki, Onigashima'daki büyük savaş. Onigashima Kalesi'nde bildiğiniz üzere Fukurokuju ile Raizo bir VS'ye başlamıştı ve alevler arasında kalmışlardı. İkisinin jutsusu da birbirini kitleyen bir jutsuydu. Ve ikisi de yanmaya başlamış arkadaşlar. Ama ikisinin de hala jutsularını salmadığını görüyoruz. Önceki videoda söylemiştim, yine söylüyorum. Ninja onurunu gösteren bir VS bu. İkisi de kolay kolay bırakmayacaktır. Bakalım nasıl devam edecek bu. İkisi de acıdan bayağı konsantrasyonları kaybetmesine rağmen devam ediyorlar ve cevap vermiyorlar. İkisi de ölüme doğru yürüyor beraber. Tabi One Piece evreninde olduğumuz için ölüm mölüm olacaktır diyemiyorum. Ancak yine de ilginç bir VS olduğunu kabul etmek lazım. İkinci kata dönüyoruz Onigashima Kalesi'ndeki. Artık savaşların yavaş yavaş sonuçlandığını görüyoruz. Samurayların alev tarafından yakalandığını, ateşe tutulduğunu, ateşlerin arasında kaldığını görüyoruz. Allah'ım ateşlere yürüyorum şeklinde. Ancak bir anda çatı çöküyor ve neredeyse bütün samuraylara vurmak üzereyken Jinbe bir anda ortaya çıkıyor ve yukarı kaldırıyor çatıyı, tutmaya başarıyor. Bu çatının çökmesi bir önceki sayıdaki Kaido Luffy VS'sinden dolayı oluyor muhtemelen. Jinbe'ye dönüyoruz. Jinbe, kaçabildiğiniz kadar hızlı kaçın.
Ateş nasıl bu kadar hızlı yayılabilir şeklinde konuşuyor. Ve diyor ki burada gerçekten yine bir Kobe Marineford göndermesi olduğunu söylemek lazım. Dostlarınıza, nakamalarınıza yardım edin onların kaçması için. Eğer yardım etmezseniz birçoğu ölecek diyor. Evet, savaş göndermeleri, Eiichiro Oda'nın çok sevdiği göndermeler. Savaş kötüdür diyor ve bir savaş içeren bir manga çiziyor. Kendisi de böyle kaliteli bir insandır. Jilet Ahmet abimiz gibi. Evet. Ana kata dönüyoruz. Samurayların Big Mom'un savaştığı bölgede oluşan patlamalardan dolayı kaçtığını görüyoruz ana katta. Miyagi ve Tristan'ın başına gelenleri izleyen Chopper vücudunda garip bir şey olduğunu hissediyor ve sonra vücudu normal formuna dönüyor. Chopper sonunda eski formuma döndüm ama daha önemli bir şey var Miyagi. Zoro için endişeleniyorum diyor. Çünkü Chopper Miyagi ile beraber Zoro'ya bir meyve diyorum ya. Bir şey vermişti, bir ilaç vermişti biliyorsunuz. İlacın özelliği tabii kendileri de söylüyorlar. Miyagi evet tıp onun tedavisi için vermiştik diyor. Chopper da diyor ki Zoro'ya verdiğimiz süper iyileşme ilacı var diyor ama karşılığında hasarı iki kat almış ve iki kat sürmüş olacak değil mi diyor. Bilmiyorlar ki Zoro Thriller Bark'ta hasarı 5 kat aldı. Hem Ryuma ile vs attı, hem Kuma ile vs attı, hem de Luffy'nin VS'lerin acısını da taşıdı. Bilmiyorlar ki Zoro böyle de bir erkek, böyle de bir adam bilmiyorlar. Tabii endişeleniyorlar ama biz biliyoruz Zoro'ya hiçbir şey olmaz. Nasıl ki Gülben Ergen dediyse unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. Zoro'ya da hiçbir şey olmayacaktır arkadaşlar. Evet. Zoro zaten o kadar yaralanmıştı ki hareket edemeyecekti. Eğer bunun iki katı olursa buna zarar da eklenir ve çok zarar görür diyor Chopper. Ve Zoro'ya dönüyoruz. Tabii ben dediğim gibi Zoro'ya hiçbir şey olacağını <laughs> Bu arada Zoro'nun süper recovery'siyle alakalı ben hala şey düşünüyorum abi. Zoro'nun sol gözü kapalı ya, hani bir yaralanma durumu var. Süper recovery onu da iyileştirmiyor mu mesela? Bak bu da ilginç geliyor bana hala bu teori. Neyse kalenin dışına geçiyoruz. Zoro'nun bilincinin yerinde olduğunu görüyoruz. Zoro is conscious, yani unconscious demiyor. Conscious diyor. Bilinci yerinde diyor. Ama önünde birisi beliriyor. Zoro diyor ki lan sen de kimsin köpek? Bu ne? Hareket edemiyorum. Dur, dur diyor. Ne oluyor lan falan diyor böyle. Bir şok içerisinde Zoro. Zoro'nun karşısında kapşonlu bir herifin belirdiğini görüyoruz. Tırpan taşıyan birisi. Garip bir yaratık böyle. Kötü bir şey olabilir böyle. Dikkat etmek lazım. Garip bir aurası olduğunu görüyoruz. Yaklaştığımızda bu yaratığın bir iskelet olduğunu, Ve Zoro'ya bir tırpanla saldırmak üzere olduğunu görüyoruz. Bu da ilginç bir nokta. İşte burada birden fazla nüans var. Şimdi detaylı spoiler'a göre bu gerçekten bir yaratık olabilir. Kanjuro yollamış olabilir. Birisi yollamış olabilir. Yani bir sürü şey olabilir. Ama detaylı olmayan spoiler videosunda şey demiştim. Abi bence bu bir halüsinasyon demiştim. Halüsinasyon da olabilir. Ancak devamına bakınca ilginç bir nokta çıkıyor. Onigashima'nın kubbesine dönüyoruz tekrar. Zoro'nun olduğu yere çok yakın bir noktaya. Zaten Zoro ile Franky de bir karşılaşmıştı yanlış hatırlamıyorsam savaştan önce. Franky'nin düşmanlarını yendiğini ve Zoro'ya bakındığını görüyoruz. Zoro nerede de ulan bu herif nerede ne halt yiyor işte King'i yendi mi vesaire diye bir kolaçan ettiğini görüyoruz. İşte ne kadar uzağa gittiğini falan görmek istiyoruz. Ancak Franky'nin burada Zoro'nun önünde beliren iskeletle savaşması da içten bile değil. Yani eğer ki o iskelet gerçekse Franky onunla savaşacak ve Zoro'yu kurtaracak. Ama eğer ki Zoro'nun gördüğü bir halüsinasyonsa işte bu noktada Franky vs Zoro'yu bile görebiliriz yani. Bu da ilginç bir nokta olabilir. Evet. Şimdi şeye geçiyoruz. Birinci kata geçiyoruz. Kaido'nun Izo ile karşılaşan tüm aslarının yenildiği bir kat vardı yani. O kata geçiyoruz. Bodrum katının birinci katına yanılmıyorsam. Izo'nun karnında kanayan bir yara olduğunu görüyoruz. Abdomeni kanıyor Izo'nun. Izo yaralanmış. Ama o da ne? Aniden Izo arkasını dönüyor ve silahını birine doğrultuyor. Muhtemelen gözlem açısıyla görüyor. Onların iki Cypher Pol ajanı olduğunu görüyoruz. Izo Cypher Pol diyor. Cypher Pol'un patlanı aslında Aegis Zero diyor Izo'ya. Seni görmemiş gibi yapacağım. Bir açıdan. İzin verirsen büyük bir hata yapmış olurum Shirahige korsanların kalıntılarının kaçması için. Ama diyor. Şimdi diyor hasır şapka korsanlarına odaklanmamız gerekiyor. Robin'i kaçırmamız gerekiyor. Biz öyle adileriz, öyle şerefsizleriz, öyle neleriz işte falan filan diyor. Ama Izo o saniyede birkaç saniye sessiz kalıyor ve ardından silahlarından birini kaldırıyor. Hayır diyor Cypher Pol. Nereye gidiyorsun kardeş diyor. Tabii spoiler videosunda başlık olarak Çanakkale geçilmez demiştim. Bence gerçekten tam bir Çanakkale geçilmez sayısı. Robin'i koruyorlar, Luffy Kaido vs'sini koruyorlar, Yamato ateşi koruyor falan. Gerçekten ilginç bir sayı yani. Yamato zamanında geleceğim, zamanında geleceğim diyerekten Bodrum'daki cephaneliğe bakıyor. Oraya geçiyoruz sayı olarak. Merdivenlerden aşağı indiğini görüyoruz Yamato'nun cephaneliğe doğru. Ancak Yamato burada dev patlayıcılar var ve ateş var. Kezembo yanılmıyorsam.
Kanjuro'nun ürettiği alev canavarı. Geldiğini ve bombalara dokunmak üzere olduğunu görüyor. Yamato hızlı davranıyor. Hayır hayır hayır, dur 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 diyor ve Namiji buzulu dişi denilen bir saldırı yapıyor. Muhtemelen meyvesiyle de alakalı bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Yamato bombaları donduruyor çünkü bu kadar barut patlarsa her şey biter yani. Bütün Onigashima patlar. Ancak Kazenbo bombalara dokunuyor ve buzu çözmeye başlıyor. Yamato Kazenbo'ya saldırıyor. Kazenbo mu Kazenbo mu neyse işte şu Kanjuro'nun yarattığı canavar. Tabi bunu kısa spoiler videosunda anlayamamıştım ben, aleve saldırıyor gibi düşünmüştüm ama böyleymiş. Yamato baruta dokunma diyerekten Maharobo, Mahorobo, Roba. At illüzyon bıçağı denilen saldırısını yapıyor. Kanabusuyla Kazenbo'ya vuruyor ve dikkatini çekmeyi başarıyor. Kazenbo elini vücudundan çekiyor ve Yamato'ya alevle saldırıyor. Kazenbo burada o Orochi-sama diyor. Yamato muhtemelen arkasından Orochi'den bir saldırı yiyor. Bir el ah diyor Yamato. Tabi burayı detaylı anlatmamış spoiler sağlayıcısı ancak ben bunu tahmin ediyorum. Bir şekilde Orochi-sama oraya geliyor. Ya da ama kaçıyor da olabilir. Çünkü bana kalırsa Komurasaki indirecek Orochi'yi. Yani Yamato da indirebilir. Yamato da Oden'in temsili olduğu için Yamato da indirebilir. Ancak ben hala Komurasaki olması konusunda ciddi düşüncelerim var. Evet, anakata dönüyoruz. Sayının adını aldığı ve muhtemelen bir 4-5 sayfalık dolu dolu çizime boğulduğumuz Big Mom vs Law and Kid'e geçiyoruz. Tabii Big Mom'un Law ve Kid'e defalarca saldırdığını, Law ve Kid'in aslarının Big Mom'dan durmasını istediğini görüyoruz. Big Mom sonunda duruyor ve yerde yatarken ağır şekilde yaralanan Law ve Kid'in önünde duruyor. Dönüyor diyor ki aslarınıza sempati duyuyorum diyor. Bir daha kalkmayın diyor sakın. <laughs> Yapıyor. Mamma mamma yapıyor ya, onu yapıyor. Kalp korsanları burada kaptan diye üzülüyor. Kid korsanları da üzülüyor. Patron diyor hala nefes alıyor musun? Yardım etmeliyiz falan. Law ve Kid'in burada tamamen yenildiğini, Kid'in gözlerinin bile geri gittiğini böyle kaybetme bakışı var ya, onu yaptığını görüyoruz. Big Mom yorgun görüküyor ama ciddi bir yarası yok. Yani yorulmuş evet ama böyle birini döverken de yorulursun, anladınız mı beyler? Yani durum bu. Öyle bir yorulma var. Ciddi bir yarası yok. Bu sırada hala nefes alıyorlar, yardım etmeliyiz falan filan diye bu korsanlar gidiyorlar ama Big Mom kaptanlarına ulaşmadan iki tayfaya da saldırıyor. Üzgünüm diyor, savaş alanı çöple doldurulmaz diyor ve Yıldırım Tenjin saldırısı denilen ilginç bir saldırı yapıyor. Bu saldırıyla crew'lere yani korsan tayfalarına saldırıyor. Çatıya bakıyor ve Kaido'nun hasır şapkayla savaşın henüz bitmediğini görüyor. Luffy vs Kaido'nun bölünmemesi gerek ama Big Mom diyor ki hadi çatıya çıkalım Hera diyor. Biraz yorgunum diyor. Bu işi bir an önce bitirelim diyor. Yaşlı tabii kadın yani yorulması normal abi. Neyse arkadaşlar, birden Law ayağa kalkıyor. Big Mom'a tekrar saldırmaya hazırlanıyor.
Law bir anda Kirum diyor. Ve anesteziya denilen anestezi saldırısını yapıyor. Anestezi nedir? Uyuşturmaktır. Hissi kaybettirmektir. Motor olarak ne bileyim felçlemektir yani, anladınız mı? Hani felçleme saldırısı gibi düşünebiliriz. Law Big Mom'un sağ kolunu ve yüzünün bir kısmını kılıçla deliyor. Wow. Big Mom'un ağzının altından giriyor. Big Mom'un sol yanağından çıkıyor. Saldırıyı gören herkes şokta. Big Mom öldü diyorlar. Ama Big Mom ölür mü? Asla. Anne diye bağırıyorlar homies'ler. Anacığım diye ağlıyorlar. Chopper'sa o kılıç da ne diyor böyle Travo'ya dönüp. Trafalgar Law da son saldırı işe yaramalıydı. Seni deldiğimde hasar yok ama diyor. Hasar yok diyor yani diyor. Seni delmeme rağmen diyor. Big Mom dur diyor. Burada Law Shock Will denilen bir saldırı yapıyor. Shock Will ne demek tam bilmiyorum. Tabii şok kısmı şok da yani. Bilmiyorum. Big Mom'un burada aa dediğini görüyoruz. Bueh diye yazmışlar. Bueh ne demek herhalde ahtır abi. Güçlü bir şok dalgası Big Mom'un vücuduna çarpıyor. Ağzından kan geliyor. Big Mom yere düşüyor abi. Ve homies'ler bir anda demirden homies'ler Law'a saldırmaya başlıyor. Sen benim arabana yaptın ulan, ne oluyor? İşte ne oluyor gibisinden. O anda bir şey diyorlar. Aa, bir şey bizi çekiyor. Böyle şok oluyorlar çocuk homies'ler. Bu demir homizler, çocuk homizler demişim ya. Çocuk Kid abi. Kid hepsini kendine çekiyor. Bütün metal nesneleri çekiyor. Manyetik gücümü takip edin diyor. Big Mom Kid'e inanamayarak bakıyor. Hala ayakta mısın ulan diyor. Çocuk diyor. Kid diyor. Big Mom Kid'e çok kızgın bir şekilde yaklaşıyor. Kid topladığı metal objelerle devasa bir şey yaratmış. Demek beni bu kadar çok istiyorsun. Yani beni yenmeyi, benim kafamı almayı, beni böyle hezimete uğratmayı bu kadar çok istiyorsun değil mi diyor Big Mom Kid'e. Kid de ha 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 diyor. Bunu zaten farklı bir amaç için yapıyormuşuz gibi hissediyorum. Kaido'nun yenilmesi yakındır. Her gün bir damla suya bir kaya düşerse yok. Hayır, tam tersi. Her gün bir damla kayaya <laughs> bir damla kayaya nedir ya? Bir kayaya bir damla su düşerse o kayada elbet bir gün delik açacaktır. Sıfır hasar mı? Tüm dövüşlerden hasar almamanın imkanı yok diyor. Ve büyük manyetik şeytan boğayla saldırıyor. Kid bindiği dev bir metal boğa yaratıyor ve sonra boğayı Big Mom'a çarpıyor. Law ve Kid onunla çarpışırken, konuşurken Big Mom'un yere düştüğünü görüyoruz. Burada Çanakkale geçilmez ruhuyla Law, hey lanet yaşlı cadı diyor ve bir anda dönüp Kid diyor bunu, pardon Law değil. Law ve Kid'in ölmemiz gerekse bile çatıya çıkmana izin vermeyeceğiz diyorlar ve ölümüne bir savaş olduğunu bunun görüyorlar. Önümüzdeki hafta ara yok arkadaşlar. Gerçekten güzel bir sayıydı. Eğlendim yine okurken, sizlerle paylaşırken. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Haftaya ara olmadığı bilgisini tekrar vereyim. Haftaya sayı çıkacak. Muhtemelen Perşembe günü çıkar. Yine ayrıntılı özeti Salı günü spoilerlar çıkar. Bunun haricinde Gedson transferinde Galatasaray hala ciddi bir adım atmamış durumda. <laughs> Her an İstanbul'a gelmesini bekliyoruz ama gelmedi <laughs> diyorum. Tabii işin şakası bir yana videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Güncel One Piece haberlerinden bir haber kalmak istemiyorsanız diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, One Piece'te kalın. Bay bay.